TR'de ayrı bir şey geçiyor.
Çekilin yolumdan.
Vallahi meze tabağını hazırladım anan, haberin olsun.
Yardım ama dur. Ölüyorum.
Geliyorum geliyorum.
Heaven çıktı.
Geliyorum bak, bir tane adam vur bari, o kadar para verdim o silaha.
Kalmadı ki.
Ananı sikeyim.
Bir düşman kaldı.
Ay.
Spike A'da
Ay.
Helal Jet.
Sarmal bomba çıktı.
Yok.
Alarm botu çıktı.
Ya amına koyduklarım bir pikleyin lan.
Bırak bırak bırak.
Spike yerleştirildi.
Fişi çekildi. Şimdi eğlenme sırası bende. Buldum. Geri sayım başladı.
Bir düşman kaldı.
Sol sol. Helal.
Arkaya öyle. Hyper sen geride dursana kanka bayağı.
Buralar.
Çıkışlarına şey bekletiyorum, stun bekletiyorum.
Amına koyacağım ya. 25 vurdum, dönüyor jet.
Dönmüyor dönmüyor, kaya atladı.
Evet, sakin.
Kaya arkanda arkanda arkanda. Side oyna.
Tamam sakin.
Enseledim.
Bir düşman kaldı.
Acıdı mı?
Ulan
Dolduruyorum.
What did you cry? What the fuck? What's that?
Görüşürüz.
Nice.
Diyorum.
Gözlerini kapatın.
Ara ve birini buldum.
1 HP.
Bir tane Şahin kör oldu. Şahin kör oldu.
Bir düşman geliyor.
Aha sonuncusu.
Dolduruyorum.
Beklemem lazım.
Dolduruyorum.
Geldi, site'dalar beyler. Clove'un yeri çok iyi. Üçü de orada.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Son de ezdim.
O ne lan site?
Değil mi? Daha girdi.
Ağaç girdi.
Oo. Yılan jet.
Oğlum.
Senin için.
Valla bunlar.
Ananı siktim çocuğu.
Bir düşman kaldı.
Bela bela. 31 canım da ayıptır söylemesi.
Bak bu eli alın.
Ne?
Smoke bitmesi lazım.
Bak bu eli alın. 55 vurdum sadece.
Alamayız.
Kalkanı yok. İki body.
Gel kanka. Ölelim beraber çıkacağız.
Oynayacağız mı?
Gel gel gel.
İyi, tamam.
Ne yapacağız oğlum başka? Ekoyuz zaten.
Koşun.
Şuraya
Bir düşman kaldı.
Helal. Bu bir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu iki.
Neyse ne.
Bravo.
Çözdük.
Bravo bize. Çözemedik ama.
Çözdük, çözdük.
Çözdün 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 çözdün.
Öldü mü lan? Vandal vardı.
Vandal ne?